Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip uykudan uyanmış, gözleri mahmur. Katip benim, ben katibin elle karışır. Katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır.
Sabah, pazar sabahı futbol sahası gibi bir e, gemide, şöyle futbol sahası gibi olan yeri de gösteriver. Denizin üzerinde bir futbol sahası ve üzerinde seyahat ediyoruz. İnşallah buradan herkes çok mutlu olacak ama gelmeyenler çok pişman olacak. İhlas Marmara, gelmeyenler çok pişman olacaksınız.
Üsküdar'a giderken bir mendil buldum. Üsküdar'a giderken bir mendil buldum. Mendilimin içine lokum doldurdum. Mendilimin içine lokum doldurdum. Katibimi arar iken yanımda buldum. Katibimi arar iken yanımda buldum. Katip benim, ben katibin elle karışır. Katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır. Katip benim, ben katibin elle karışır. Katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır.
Değerli hanımefendiler, beyefendiler, İhlas Marmara Evleri birinci Kısım site yönetimi olarak düzenlemiş olduğumuz Boğaz turumuza hoş geldiniz. Değerli konuklar, Kabataş İskelesi'nden sonra Ziya Burcuoğlu Bey mihmandarlığında İstanbul'un buram buram tarihi kokusunu alacağız. Sunumlarımız Kabataş İskelesi'nden sonra başlayacaktır. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. İyi eğlenceler diliyoruz efendim.
Bizimkisi bir aşk hikayesi, Ferhat ile Şirin gibi biraz.
Herkesin elbet var bir sitesi. Bizimkisi cennet gibi biraz. Cennet gibi bizimkisi bir siteden ötesi. Masalsı bir şehir gibi biraz. Herkesin elbet vardır yeşili. Bizimkisi orman gibi biraz.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Boğaz turumuz umarız eğlendiğiniz şekilde devam ediyordur. İhlas Marmara Evleri birinci Kısım Site Yönetimi olarak düzenlemiş olduğumuz Boğaz turumuzla ilgili Site Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Mahmut Küçükdoğan'ı huzurlarınıza alkışlarınızla davet ediyorum.
Evet sevgili komşularım, hoş geldiniz. Etkinliklerimizin e, bir yenisine daha bugün Boğaz turuyla başlamış bulunuyoruz. Başında söylediğimiz gibi etkinliklerimiz hiç bitmeyecek. Yazın, kışın, her mevsimde mevsimine göre etkinliklerimiz olacak. Gerek site içerisinde, gerek site dışında etkinliklerimiz devam edecek. Önümüzdeki günlerde gene sürpriz bir etkinliğimiz var. Onu da önümüzdeki haftalarda inşallah duyuracağız. Bizler, ben şahsen kırk üç yıldır İstanbul'dayım ama bu denli bir Boğaz gezisi hiç yapmadım. Boğaz'daki bazen e, gitmişizdir ama bu denli bir Boğaz gezisi olmadı. İnşallah Ziya Burcu Bey Boğaz'daki tarihi ve kültürel yerleri bize en ince teferruatına varıncaya kadar anlatacak. Onun da yazmış olduğu Boğaz'la ilgili bir tarihi ve kültürel kitabımız var. <clears throat> Bu kitap da inerken ailelere birer tane hediye edilecek. Aynı zamanda İhlas Vakfı'nın herkese bir hediyesidir bu kitap. Şimdi hakikaten İstanbul'da yaşayıp da denizi görmeyen, Boğaz'ı görmeyen çok insanımız vardır. Bizler e, bugün hem e, Boğaz'ı hem denizi hem de tarihi ve kültürel yerleri burada gezeceğiz, efendim öğreneceğiz ve e, günümüzü böylelikle geçirmiş olacağız. Saat bir gibi de aşağıda mükellef bir e, yemeğimiz olacak. İnşallah o yemeği hep beraber yedikten sonra e, dönüş yolculuğuna geçeceğiz. Burada önemli olan, önemli olan bir etkinlik ve bu etkinlikte sitede oturan herkes birbirini tanıması. Mesela burada öyle insanlar var ki belki ilk defa birbirlerini görüyorlar. Bu etkinliklerin en büyük faydası bu olacağı kanaatindeyim. Ben fazla konuyu uzatmak istemiyorum. Ziya Bey'e vereceğim. Ziya Bey size tarihi ve kültürel yerleri e, anlatacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda buluşmak üzere.
Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim. O benim zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yıldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş visale ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Boğaz gümüş bir mangal kaynatır serinliği, Çamlıca'da yerdedir göklerin derinliği. Oynak sular yalının alt katına misafir, yeni dünyadan mahzun resimde eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar, perili ahşap konak koca bir şehir kadar. Bir ses, bilmem tambur gibi mi, ut gibi mi, cumbalı odalarda inletir katibimi. Kadını keskin bıçak, taze kan gibi sıcak, İstanbul, İstanbul.
Efendim bu Boğaz gezisinin neşeli olarak faydalı bir şekilde geçmesini temenni ediyorum.
İnelim aşağı.
Efendim e, bu Boğaz'la ilgili özellikle hem tarihi yerleri, saraylarını, köşklerini, yalılarını ve oralarda geçmiş yakın tarihimizdeki olayları size arz etmeye çalışacağım.
Mimar Sinan yaptırmıştır. Evet. Bakın tam Sultanahmet Camisi'nin önündeyiz. Evet. Biliyorsunuz cami yani o dönemde bir külliye olarak yapılmış. Arastası var, hamamı var, tıbbi, Sıbyan Mektebi var, aşevi var. Bütün şeyleriyle beraber bir kısmı günümüze intikal etti. Bakın arkadaşlar, e, surları da görüyorsunuz. Bu deniz surlarıdır. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş neyi görüyoruz? Topkapı Sarayı'nı görüyoruz. Osmanlı'nın dört asır yönetildiği yer. Evet. Topkapı Sarayı'ndan önce şimdiki Bayezid e, Üniversitenin bulunduğunda Eski Saray diye hitap ediliyor. Aşağı yukarı Fatih Sultan Mehmet Han e, ilk önce orayı e, kullanmış. Yani imparatorluğun yönetim yeri Eski Saray diye elli sene kadar Topkapı Sarayı yapılınca buraya intikal etmiş. Şimdi burası e, mevzu oldu. Bundan sonra Dolmabahçe Sarayı, daha sonra da Yıldız Sarayı. İşte Osmanlı Devleti'nin yönetildiği yerler. Bunların içinde en fazla dört asır e, bu Topkapı Sarayı'nda yönetildi.